Tarihi 1366 yılına dayanıyor. Görkemiyle, ihtişamıyla Manisa'nın geçmişine ışık tutuyor. 666 yıllık tarihi Ulu Camii'nde restorasyonun ardından ilk namaz kılındı.
Allah rızası için.
Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından 2018'de başlatılan restorasyon çalışmaları tamamlandı. 20 Ağustos tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Manisa'da düzenlediği toplu açılış töreninde resmi olarak açıldı. Tarihi Ulu Camii restorasyonun ardından ilk cuma namazıyla hizmete girdi. Onlarca vatandaş camiyi doldurdu. Saruhanoğulları Beyliği döneminin en önemli yapılarından biri olan Ulu Camii'nin izinsiz yapılan eklentileri söküldü. Zemin etüt çalışması yapılarak dayanıklılığı ölçüldü. Jeoradarla kontrol edilen duvarlarda tespit edilen çatlaklar onarıldı. Çatı kısmından 1,5 ton yük kalkan caminin hasar gören kolonları rahatlatıldı. Aslına uygun olarak restorasyonu tamamlanan cami için 6 milyon lira harcandı. Tek minareli olan caminin hakiki kündekari tekniğiyle yapılmış olan ve Beylikler dönemi Türk ahşap oymacılığının şaheserlerinden biri olan orijinal minberi ve kapıları yeniden camiye getirildi. 4 yıl süren çalışmaların tamamlandığı cami yenilenmiş haliyle herkesi kendisine hayran bıraktı. Camiyi ziyaret edenler fotoğraf çekmeyi de ihmal etmedi. AK Parti MKYK üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur yaptığı konuşmada caminin yapımında emeği geçenlere teşekkür etti.
Hakikaten Ulu Cami Manisa'mızın simge eseri. Benim de çocukluğumun geçtiği, büyüdüğüm bir bölge burası. Bugün itibariyle hizmete açılıyor. Ben bu eserin tekrar Manisa'ya kazandırılması noktasında özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Ersoy Bey'e teşekkür ediyorum. Ve tabii buranın eserin sıkı takibini sağlayan Vakıflar Genel Müdürümüz Sayın Burhan Ersoy Bey'e de teşekkür ediyorum. Ulu Cami simge bir eserdir, önemli bir eserdir. Ulu Cami restorasyona girdiği dönemde bu bölge adeta mahzundu. Gelen gidenimiz çok azdı bu bölgelerde ama bugün caminin açılmasıyla beraber, ibadete tekrar açılmasıyla yine bu bölge şenlenecek. Katkısı olan herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı mübarek olsun.
Ulu Camii'nin tarihine değinen Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik de şöyle konuştu.
Tabii ki Ulu Cami sanat tarihi açısından da son derece önemli. Üniversitelerin sanat tarihi derslerinde okutulan, incelenen bir eser. Buranın sanat tarihi açısından önemli olmasının bir nedeni de şudur. Manisa Ulu Camii'nin minberini yapan ahşap sanatkarı Usta Abdülaziz, Bursa Ulu Camii'nin minberini de yapan ustadır aynı zamanda. Bu yönüyle de mutlaka görülmesi, ziyaret edilmesi gereken bir camimizdir. Çok titiz bir restorasyon çalışmasının ardından tekrar ibadete açılması vesilesiyle çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. Restorasyon sürecinde emeği geçen tüm herkese ve bu noktadaki talimatı veren başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bu şehrin bir hizmetkarı, bir belediye başkanı olarak şükranlarımı sunuyorum.
Bu tür tarihi eserlere önem verilmesi gerektiğini belirten Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa'da çok sayıda eserde çalışmaların devam ettiğini vurguladı.
Bu tip eserleri korumak, kullanılabilir halde tutmak hepimizin görevidir diye düşünüyorum ve Vakıflar Genel Müdürlüğü olsun ki bu caminin restorasyonu bildiğiniz gibi Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirildi. Yine Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, yine valimiz bünyesinde bulunan YÜKOP'taki restorasyon amacıyla ayrılmış ödeneklerden de desteklenerek çok sayıda eserde şu anda restorasyon çalışması devam ediyor. Ki bunlardan birisi eski Vali Konağı binası biliyorsunuz. Yine Fatih Kulesi, Fetih Mescidi aynı merkezde. İlçelerimizde de birçok ilçemizde bu çalışmalar devam ediyor. Kula'da sokak sağlıklaştırma çalışmaları, en sonunda Alaşehir'de yine Alaşehir Belediyesi ile birlikte yürütülen orada bir tarihi bir yapının ayağa kaldırılarak müze haline dönüştürülmesi çalışması. Tüm bunlar Manisa'nın sanayide ve tarımda yapmış olduğu büyük atılıma belki turizm konusunda da bir destek çabasının bir parçasıdır diye düşünüyorum. Camimiz hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah diğer eserler de aynı bu şekilde ibadete kazandırılır tekrar.